Selamlar efendim, hoş geldiniz. Sıcaklıklar yükseliyor, yaz değerlerini de zorluyor. 38-39 dereceden bahsedeceğiz Ege'de, İzmir için. İstanbul için 31-32 dereceden, başkentte 30 dereceden, Güneydoğu'da zaten sıklıkla 38-39 dereceleri ölçüyoruz. Bu yıl Güneydoğu'ya biraz da erkence diyebileceğimiz şekilde. Evet, Mayıs'ta beraber öyle yaz buram buram yaz sıcaklıkları oluşmaya başlıyor ikinci yarısından itibaren, bu normal. Ama bu 40 derecelere ulaşan sıcaklıkları biraz daha erken görmeye başladık. Neyse, bu gelen sıcak hava Basra Körfezi'nden gelen değil. Nereden gelen? Kuzey Afrika üzerinden gelen. Dolayısıyla önce Ege'yi ısıtacak. Ondan sonra Marmara, Akdeniz iç bölgelere doğru ilerleyecek. Önce batı bölgeler, sonra iç bölgelerde sıcaklıklar artacak. Şimdi havanın ayrıntısına geçeceğiz. Önce bu sıcağın haberinden bahsettik. Bir de yağıştan bahsedelim. Sonra önümüzdeki birkaç güne geçelim. Yağışlarımız yine var. İç bölgelerde ağırlıklı olmak üzere. Hatta Marmara'da da var, Karadeniz'de var ama haftanın ikinci yarısında bu yağışlar azalmaya başlıyor. Arkasından da hafta sonu itibariyle yağışlara biraz veda edeceğiz. Önümüzdeki haftanın büyük kısmında kapsayacak şekilde bir süre yağışsız gideceğiz. Yani önce sıcak giriş yapacak. Yağışlar arkadan biraz devam edecek. Sonra yağışlar kesmeye başlayacak. Böyle tam bir yaz tadı oluşacak. Ama nedir? Bahsetmiştik. Temmuz'da yurdun büyük kısmında sıcaklıklar normallerin üzerinde, özellikle orta ve güney bölgelerde, ama üzerinde derken çok yüksek değil, çok sıcak bir yaz beklemediğimizi söyledik. Normalin yarım derece bir derece kadar üzerinde. Marmara yalnızca ortalamanın biraz altında kalacağı benziyor Temmuz ayında da. Yani Marmara için özellikle sıcak bir yaz yok. Normaller ve normallerin altında. Haziran zaten normallerin hayli altındaydı. Temmuz'da normallerin biraz altında. Hatta Ağustos'ta ancak belki normallerde olabilir. Görünen bu. Takipteyiz, konuşacağız. Şimdi geçelim bakalım bugünlerdeki havalarımızın ayrıntısında basınç haritamızla beraber çalıştırdık simülasyonumuzu hareket ettirmeye. Atlantik üzerinde bulunan kocaman bir tane yüksek basınç var. O sistemin uzantısıyla beraber Avrupa'nın batı kesimleri bundan etkileniyor. O yüksek basınçtan dolayısıyla deniz üzerinde çok fazla bir yağış yok ama o yüksek basıncın sınırı çizdiği alandan itibaren yağışlar başlıyor. Bununla ilgili detaylara bakacağız ama gözünüzün önünde kalsın bu Atlantik üzerinde, yani İspanya'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin batısındaki bu yüksek basınç yağışı tutuyor. Deniz üzerinde yok ama o sınırdan itibaren yağış başlıyor. Birazdan ona geleceğiz. Şimdi bakalım Türkiye'ye yaklaştık. Böyle çok derin bir sistem görüntüsü yok. Yağışlara baktık. Bakın yağış haritası geldi. Görüyor musunuz? İspanya, Fransa, Almanya çevreleri, İngiltere'nin batı kesimleri bölgesel yağışlar alıyor ama o Atlantik'te sanki o yüksek basınç şöyle duvar örmüş. Burası Avrupa. Böyle bir duvar örmüş. Yağışlar burada.
Ama alıp o yağışı Avrupa'nın içine süpürüyor gibi aslında. Hemen geçelim, dünyayı çevirelim, Türkiye'ye bakalım. Bakın iç bölgelerdeki Karadeniz'de, İç Ege, İç Anadolu'daki o rengin yeşile, oradan sarıya döndüğü alanları görüyor musunuz? Bunlar kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışların olduğu alanlar. Şimdi bu ayın 22'si için 23'üne geldiğimizde bu yağışlar Karadeniz'de, İç Anadolu'da yine var. Görüyor musunuz? Bakın başkentin hemen kuzeyini görüyor musunuz? Bu alanlara dikkat. Hatta renk bakın şöyle bir orada duralım. 23 Haziran 16-17 sularında durduk. Başkentin hemen kuzeyindeki kırmızıya dönmüş artık alanı görüyorsunuz. Yani o bize ne diyor? O saat dilimi içerisinde 20 kilogramdan bahsediyor. Renk bize artık sarıdan turuncuya, turuncudan kırmızıya doğru gitmeye başlıyor. Bu alana dikkat. Hemen merkezleri sıralayalım. İç Anadolu'nun orta ve doğu kesimleri, Karadeniz'in iç kesimleri bu alan içerisinde, ağır sağanak yağışlı alan içerisinde. Ne zaman? 23'ünde, yani yarın. Sıcaklığa da döndük baktık sıcaklık durumumuza. Avrupa'daki o sıcak hava bize doğru ilerlemeye başladı. Bakın şimdi nerede duruyoruz? 23 Haziran saat 15-16 suları. Afrika'dan İspanya, Portekiz, Fransa'ya doğru çıkmıştı. Şimdi doğuya doğru ilerledi. İspanya'nın kuzeyini görüyor musunuz? Fransa'yı görüyor musunuz? O kırmızılıktan sıyrılmış. Sistem doğuya doğru ilerlemiş. İtalya sıcak, Balkanlar komple sıcak, Yunanistan sıcak, bize doğru geliyor. Ege, Marmara kırmızıya döndü. Şimdi şöyle bir dünyayı çevirdik, baktık. 23 Haziran gün ortalarına geldik. Saat 14'te 13-14 sularında durduk. Bakın Yunanistan'la beraber bizde Marmara, Ege aynı sıcağın etkisinde. Doğuda da Basra Körfezi'nden gelen sıcak hava var. Güneydoğu'yu ısıtıyor. İç bölgeler halen demeyelim ısındı aslında ama normalleri ancak yakaladı. O kadar düşük seyretti ki normallerin üzeri gelsin istiyormuşuz gibi bir tablo oluşuyor ama hiçbir şeyi normalin dışında istemiyoruz. Her şey normallerde gelsin istiyoruz ama biz havaya normal davranmıyoruz ki o da bize normal gelsin. Neyse, Marmara'nın halini görüyoruz. Şimdi tekrardan ilerledik. Ayın 24'ünde saat 11'e geldik. İşte aynı sıcakların etkisinde kalacağımızı modelimiz bir gün sonrasında da bize gösteriyor. Hatta cuma, cumartesi sıcaklıklar biraz daha yükselecek. Hafta sonunda İzmir 38-39 dereceyi ölçecek. Durumumuz bu. Tekrar görüşeceğiz. Şimdi geçelim bakalım hem önümüzdeki birkaç güne hem de arkasından meraklısına simülasyonlarımızı bırakacağız. Önce yağışa, sonra sıcaklığa göz atacağız. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın hatırlatmasını yineliyoruz. Böyle. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.